Kayman G T
Yani ilk üçe girebilirsek çok iyi olur.
Benim bir tane pista build'i var, onu alacağım.
Yavaş yavaş görevler de hallolsun.
bir iki, bir ikiyi böleriz işte oğlum. Ha.
Yavaş yavaş görevler de hallolsun işte maksat o.
Oo ne güzel araçla A C R mi neydi bu?
Kayman G T dört var. G T dört. Onu diyorsun. Bir kontak var. seksen sekiz.
Burada bir tane modlu gider lüşe bat bu arada.
Count niye çıktı oğlum?
Kalkamadı adam.
Kaymana bak ağlıyor amına koyayım.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun, ben kaçtım.
Ay senin ben gribini, bribini, tribini.
İlk üçteyiz beyler, basın amına koyayım.
Bak sağında araç çıkacak, önüne patlama. Diyecektim ki patladım. Efe.
Po- po- polise vurdum ya.
Kanka bir çekil önümden artık, tüm yem yem bozdun ya.
Kanka götten sen giriyorsun. <laughs> Ben dokunmadım bile sana ya.
Götten girmeyi seviyorumdur belki yine.
Her yerimizi elledin oğlum.
Ya zıplama işte be ucube.
<laughs> Ucube.
Aferin.
iki yüz seksen max speed zaten. <laughs> Yetişemiyorsun. <laughs>
Al işte.
Bak şu an max'ta mesela.
Benim iki yüz doksan kanka ya. Şu an
İyiymiş.
Ay
tır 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 tır
Allah kabul etsin.
sikim sizin N P C'nizi de, size de,
gidiyorum ben.
Sen de takıldın.
sizi yaratanı da.
Dede.
Yok abicim, birine çarptığım an benim denge bozuluyor.
Ne var sende?
İyi iyi şey kopmadı.
Mustang var.
Mustang Build'ini niye istemedin oğlum bizden?
Oğlum maç başladı ki ben kendim yapıyordum.
Adam ışınlansın mı oğlum? <laughs> on saniye sonra başladı zaten.
Gerekirse ışınlanacak kanka.
Şeyde on saniyede build yapıyorum arkadaşlar.
Motor sesi kopyalama ustasıyım hocam. Oğlum bu dört yüz elli sekiz İtalya'yı da kendim yaptım ki.
Sen her şeyi yaparsın kardeşim.
Ya Allah Allah.
Senden zaten her şeyi bekliyoruz artık. Senin yapamayacağın bir araç yok.
Ne gibi şeyler bekliyorsun mesela?
Vallahi bilemiyorum.
Çok şüpheli. Çok şüpheli. <laughs>
Tam da bir soru işareti oluşturuyor.
Sen de onu diyerek benim kafamda bir soru işareti oluşturdu.
Ah ben A F K kalacağım şimdi ya, yemin ediyorum yeter ya.
Adam F F, F atmaya gidiyor.
Ya bırak,
Olaylı video arkadaşlar.
Barfly bitir Barfly bitirebilecek mi ya?
bırak bastı tat bana ya.
Olaylı video beyler. Ekip içinde kavga.
<laughs> Ekibin yarısı bitiremiyor.
Oğlum ben, ben yaşadıklarımı bilseniz bir defa patladım. Şey oldu devamında.
Lexer alt F dört mü attı, ne yaptın?
Bastı attım.
Porsche bile bitirdi lan.
Oğlum iki tane iki tane şeyin arasında kaldım.
Polis geldi.
Tankın arasında kaldım. Araç ters döndü amına.
Tamam tamam Barfly son saniye bitirir. Son saniyede yetişiyor.
Bitiremedim. Bitiremedim amına koyayım. iki yüz
Yapma, hayır. Yaparsın, yaparsın, hadi hadi.
Yetişti yetişti.
Olmadı olmadı.
Yetişti lan.
Yetişmedi.
Yetişti, yüzde yüz yazdı.
Ah siktir yetişmedi. <laughs> Yetişmedi.
Oğlum yüzde yüz yazmıştı.
Üzdü.
Oğlum olan ne biliyor musun? Bak kaza yaptım. Kalktım. Jeep var yanımda, Range Rover. Polis spin attırdı.
Ha,
Yüzde yüz.
Ka- bir daha
döndürmüştür.
Tam yüzde yüzdeyken gittin biliyor musun?
bir daha döndü. İki defa döndürdü ya. İki defa.
Bir kere de ben koydum yanlışlıkla. Döndüremedim arabayı.
Olaylı video beyler.
Bir tık geçiren geçiren oldu ama yani.
<laughs> sekiz kişi girdiğimiz yarıştan kaç kişi çıktı?
Ya bir de F kırk yok. F kırk sekiyor her rampada. İğrenç yani.
Oğlum şeyini ayarlayacaksın onun da. Yere basarsan seker tabii.
Yani kazan yok lan zaten yüksekte artı downforce'u full.
Allah Allah. Ona rağmen diyor.
Ya çoğu araba sekiyor kanka, hiç öyle deme ya.
Kanka F, F kırk zaten.
Ne bileyim oğlum bence şeyi ayar, ayarını değiştirince sekmiyor gibi geliyor bana.
Virajda sakin gel, ikimiz de patlatırsın.
Tamam. Hız kestim bayağı zaten. Oo güzel güzel. Güzel döndük. Arkadan koptuk gene zaten.
Yarışta dört kişi kaldı amına koyayım. Kafayı yersin ya.
Ben biraz daha tilt olsaydım direkt oyuna da alt F dört çekerdim bu arada.
Oyunu silerdim büyük ihtimalle.
Ay memur çok kötü gitti ya. <laughs> Çok feci patladı.
Ya.
Üzdü. Üzdüm.
Sıkıntı. Senin gibi A V D'yi ben var ya son anda kaçtım heriften ya.
Ay hepsi gelip bana patlıyor lan. Ama bana bir şey olmadı.
Ay.
Adam araba hasar almadı ha.
Bak sen çok ayı demeye başladın ha.
Araba sağlam. Hey.
Aha. Polisi patlattım bu arabayla.
Oğlum yolun ortasında polis patlatmışsın. Niye söylemiyorsun?
Dedim ya polisi patlattım diye.
Çok çok geç kaldım.
Ya da bu sefer adadan kim eleniyor?
Bu sefer elenmez ya yakın.
Ne?
Ne olur ya?
Ne oldu lan?
Is that, is that fucking joke?
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Kim kimle dalga geçiyor, ne oldu?
Ne oluyor?
Oğlum çöp kovasına çarptım oyunda. Böyle olur ya, şey atarsın, sigara paketi falan sok, sokacak kadar. Ona çarptım, araba patladı lan.
Öyle bir bağırdı ki kasası falan patlıyor sandım ben.
İyi. Ben başına bir şey oldu sandım.
Ben kasası falan patlıyor sandım en son. Olaylı video baba. Olaylı video. <laughs> Başlık belli ya. Olaylı yarış, ortalık karıştı.
İyi takipçi gelir ha.
Gereksiz atraksiyon ya.
Bu arabada sadece böyle gaza bas çek yapa yapa perfect durabiliyorum kanka ya.
Pardon kardeşim.
Arada olur öyle küçük şakalar ya. Alınmadım değil mi?
Yo, ben alışkınım zaten ya.
Ne kadar polis varsa vurdum kanka.
Aradan, arkadan destek aldım sağ olasın. Biri, biri ittirdi. <laughs> Ya memuru çık önümden yeter ya.
Kanka ben polislerin arasında kalacağım sanırım.
Ben bir frenliyim. <chuckles> Memurlar çok darlıyor.
Bana bana çok pis vurdular kanka.
Canım çok az ha, öleceğim şimdi.
Bana çok pis vurdular. Acil acil benzinlik lazım.
Öleceğim şimdi. Acil, acil hastane lazım. Acil tedavi.
Çok pis vurdu bana şey. SWAT arabası.
Ölüyorum kardeşim. on canım kaldı.
Biraz neler çektiğimi sen de yaşa.
Bir tane, bir tane daha yersem ölüyorum. <chuckles>
Kanka gebereceğim zaten benzinlik olmazsa. Yanlış fren attım ya.
İnşallah benzinlikte sıkıştırırlar seni. Amin.
İnşallah benzinlik kız bana verir.
Evet.
Beni sıkıştırdılar çünkü az önce orada.
Abi benim namusumu aldılar.
Bir tık öyle oldu.
Ben geçtim ya.
Aldım aldım canım. Tamam, sıkıntı yok.
Ben de aldım ben de. SWAT arabası bir koydum ona, koyuş o koyuş kanka. Bir de şuradan hatasız geçtik miydi ne? İşte bu kadar.
Tamam tamam, buradan sonrası kolay.
Olaylı video. Ortalık karıştı. Bu videoyu tadımlık diye atarım ya.
Yakışır.
Sıçtık, sıçtık ama.
<laughs> Rezil oldun değil mi? <laughs> İlk, ilk videodan.
Lobiyi rezil ettik.
Şey yaz. Birini rezil etmek için neler de şey yaptık ama.
Ay tüm ekibi geçtim ya. Çok iyi. <chuckles> Bay bay canlar.
Ek- ekip diye bir şey kalmadı ki kanka.
Adamlar arada kaldı. Yazık oldu. Üzüldüm.
Yarışa baksana amına koyayım.
Üzüldüm.
O kadar sinir oldum ki gidip
Benim bak önüme fırlama. Vallahi söverim sana.
gidip şey yaptım ama.
<laughs> Ne yaptın?
Golf G T yaptım S-Class için.
Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Tamam, bir dahaki yarışlarda bunu pitliyoruz.
Sinirlenme kardeşim.
Ayıp ediyorsun.
Lezir.
Bizim bir şey yapmamıza gerek yok.
Lezir değil mi?
Kendi kendini rezil ediyor. <chuckles>
Ben niye Lexer diyorum ya? Lezir değil mi o amına koyayım? Değil mi? Lezir.
Lexer.
Lezir.
Lexer değil mi oğlum?
Lezir değil mi?
Lexer oğlum. Desert ne alaka?
Lexer değil mi o?
Lexer mı? Normalde X İngilizce'de Z diye okuyor ya bu amcıklar o yüzden.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.